Merhabalar efendim.
Merhaba.
Buradayız çünkü gerçekten o kadar uzun yıllara dayanan keyifli bir geçmiş var ki yılların tecrübesinin bu muhteşem mekana Sarıçam İnşaat'a aktarılışı aslında hikaye. Ve bu sevdanın, bu aşkın çocuk yaşlarında başladığını biliyoruz. Ama ben bu keyfi, bu başarı öyküsünü tabii kurucusundan dinlemek istiyorum. Ve soruyorum, diyorum ki Sarıçam İnşaat nasıl doğdu?
SARIÇAM İnşaat daha önceleri Kadıköy ve çevresinde gerek iç mimarlık olsun gerek tadilat işleriyle başlayıp daha sonrasında Darıca'da konut sıkıntısının gördü ve buna bir el atmak istedi. Şimdi Darıca'da SARIÇAM İnşaat buradaki yerel halka gerekse de dışarıdan gelen yatırım amaçlı vatandaşlarımıza konut yapmakla başlamış ve şu anda gayet çok iyi şekilde ilerlemektedir.
Süpersin. Yıllar bu kadar keyifli özetlenemezdi. Burada gerçekten talepler o kadar fazla ki buna cevap veren kuvvetli bir firma gerekiyordu. Yılların tecrübesi Sarıçam İnşaat'ta bu yüzden buluşturuldu. Çünkü yaptığınız evleri burada gözlemleme şansı yakaladık. Tabiri caizse ilmek ilmek işlenmiş uzman kadronuz tarafından. Çünkü bu gerçekten bir ekip işi. Gereksiz, gerekse bağlı bulunduğunuz kardeşlerimizle yapılan bir koşturmacanın sonrasında nimetlerini nihai tüketici tabii ki bizler yiyoruz. Ve tüm İstanbullular adına teşekkür ediyoruz sizlere.
Bizler teşekkür ederiz.
Burada biraz evvel vurguladığınız gibi gerek Darıcalılara verilen hizmet, gerek sanayinin Darıca'ya kaymasıyla onun amacıyla buraya gelen halka sunulan muhteşem evler ve yine onun dışında da gerek İstanbullu, gerek Ankaralı, gerek İzmirli vatandaşların buraya yatırım amacıyla koşturması. Bizler de peki neden Darıca'yı tercih etmeliyiz diyorum ben de.
Çünkü Darıca aslında harikalar diyarı bir ilçe. Çünkü hem tabiat olsun hem sanayi olsun tüm insanların ihtiyaçlarına, tüm insanların beklentilerine cevap verecek bir ilçe olduğundan dolayı burada yaşayanlar, burada tadını alan insanlar buradan gitmek istemiyorlar. Dolayısıyla buradaki insanlar konut ihtiyaçlarında çok eksiklikler hissediyorlar. Biz de bunlara cevap vermeye çalışıyoruz.
Süpersin. Gerçekten İstanbul'umuza o kadar yakınsınız ki İstanbul'da 50 kilometrede Darıca'ya gelebiliyoruz. Gene 50 kilometrede Büyükçekmece'ye gidiliyor. Yani tam İstanbul'un sağı ve solu oluyor iki güzel ilçe olarak ve Darıca bu yüzden İstanbulluların gerçekten vazgeçilmesi. Burada gerek yazlık amacıyla gerek ruhumuzu dinlenme amacıyla sık sık geldiğimiz bu mekanda muhteşem projelerinizi bizlere sunma savaşınız için de teşekkür ediyoruz ve var olan kalitenizin, güveninizin, müşteri memnuniyetinizin gülen yüzlerinizle birlikte nice yıllar boyu bizlerle olmasını diliyor, saygılar sunuyoruz efendim.
Teşekkür ederim.